İki tane dönümü de bize çok mu görüyorlar? O zaman biz nereye gideceğiz? Yasal bir şekilde, yani bize yasal yolu hiç kapalı bırakıyorlar. Yani savunma hakkımız kapatılıyor. Nasıl bir hukuk devletinde yaşıyoruz anlayamadık. Emekle, alın teriyle, yurt dışında çalışarak kazandığımız bir karış toprağı elimizden terk etmemizi istiyorlar. Gidin diyorlar, burası bizim. Biz dünyanın mülkünü verseler bile bu toprakları vermeye razı değiliz. Topraksız kalan olan bir insan nereye basacak? Yeri basacak kalmıyor. Onun için yetkililerimizden tek ricam bu düşen tapuların geriye iade edilmesini istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bize mutlaka bu sesimizi duymasını istirham ediyoruz. Bu topraklar üzerinde çok emek dökülmüş. Gurbet ellerinde herkes evinden, yurdundan, vatanından, çocuklarından, annesinden, babasından uzak kalarak 30-40 yıllarını çürütmüşler yurt dışında.
Hatay büyük bir deprem yaşadı. Bu depremle beraber ne yazık ki insanlar büyük bir acıdan sonra hükümetten veya bir devletten bir yardım geleceğinin umuduyla beklediler. Sağ olsunlar, Türkiye'nin her tarafından, Avrupa'dan, dünyadan yardımlar geldi. Ama hükümetimiz tarafından gönderilen ilk yardımlar bizi Samandağ'dan gönderip otobüs biletleriyle bizi buradan tarım alanlarımızdan, yaşam alanlarımızdan uzaklaştırmak oldu. Hemen bunlardan sonra müteahhitlerle, Çevre Şehircilik Bakanlıklarıyla beraber Samandağ'da güzel bölgeleri, tarım arazilerinin olan bölgeleri rezerv veya acele kamulaştırma alanlarıyla beraber gasp etmeye çalıştılar. Gördüğünüz gibi Samandağ'da herkes temiz bir evde, depreme dayanıklı, sağlam bir evde yaşamak istiyor. Konteynerlarda sürekli kalmalarını istemiyor. Ama bu kadar ev yapılmasına rağmen, 15 bin mi 18 bine yakın ev yapılmasına rağmen kime verileceği, ne zaman verileceği belli değil. Onun dışında halkın herhangi bir haberi olmadan e-devletlerine girip gördükleri, tapuların düştüklerini gördükleri zaman bu halk hükümete olan güveni ne yazık ki bitiyor. Çünkü karşısında itibar görebilecek kimseyi bulamıyor.
Burada dediğimiz gibi 11 etaba yakın bölge var. 11 etap. Kurtderesi 12 etap. Kurtderesi, Mağaracık, Vakıflı ve Hıdır Bey. Buradaki halk topraklarını vermek istemiyor. Bu topraklarını vermek istememesinin sebebi yani karın tokluğundan veya şeyden dolayı değil. Çünkü buranın tek yaşam alanları artık burası. Çünkü merkezde evleri yıkıldı. Burada Samandağ'da tarım alanlarının üzerine siz TOKİ yaptığınız zaman bu insanlar evde oturup beton yiyemezler. Üretim yapmak zorundalar. Bu üretimi bu bahçelerde yapmak zorundalar. Ama siz bu üretimi keserseniz tarıma elverişli olmayan alanlarda TOKİ yapmak yerine 30-40 yıl öncesinden dedelerimizin verimsiz toprakları verimli hale getiren alanları, düzleştirdiğimiz alanları bu gördüğünüz gibi gasp edip yorulmadan emeğin üzerine konup tarım arazilerini, zeytinlikleri yok ederseniz bu halk daha çok fazla mağdur olur ve bu halk tapulu mallarını vermek istemiyor. Samandağ'dan yaşam alanlarının daralmasını istemiyor. Sesimizi tüm Türkiye'ye duyurmak istiyoruz. Bu Samandağ'ın sorunu, Kurtderesi'nin sorunu, Mağaracık'ın sorunu değil. Bu Hatay'ın sorunu.
İnanın bu bir felakettir. Hem çevre katliamı hem insanları mülksüzleştirme ve insanların topraklarına resmen el koyma. Yani gelen mesajlara baktığımızda resen kamulaştırmasız el koyma. Bu bir nevi sanki bana Hitler'in dönemini anlatıyor. Yani Hitler'in o zamanki Yahudilere yaptığı kıyımı anlatıyor. Ama buradaki insanlarla dayanışma eğer meclis üyelerinin katılımıyla olacaksa bu diğer meclis üyelerinin de gelmesini istiyorum. Biz buradaki tapulu malların halka geri verilmesini talep ediyoruz. Biz rezerve hayır dediğimizde buradaki insanlara hedef yapmadık. Buradaki hazine ve vakıf arazileri üzerinde yaklaşık Samandağ'ında 16 bin dönüme yakın arazi var burada. Hazine vakıf arazileri. Bu sadece Mağaracık'ta değil. Bakın ben Cemal Gürsel'den geliyorum. Bizim mıntıkanın ismi Zeytinli Hristiyan Mıntıkası. Benim bulunduğum bölgede 700 dönüme yakın arazi var. Bir üstünde Erikli Kuyu var. 1500 dönümlük arazi var. Yani buradan Çevlik Arsuz arasında da 6000 dönüme yakın arazi var. Bunları niye görmezden geliyorlar? Diyorlar ki efendim tek bir yerde biz hizmet üreteceğiz. Kardeşim sen Büyükoba 13 kilometre buradan. Oraya çöp toplamaya giden bir belediye mesela veya devlet yetkilileri neden burada Mağaracık'ta mesela sadece Mağaracık'a sıkışıyor? Bir üstünde kapı suyumuz var. Bir üstünde bizim Cemal Gürsel'imiz var. Ben dağıtılmasından yanayım. Yani oradaki hazine arazilerine, vakıf arazilerine, özellikle daha önce Fransız döneminden kalan milli emlak dediğimiz bölgeler var. Onlara niye kimse dokunmuyor? Böyle bir dokunmazlığı mı var? Biz dedik ki sadece buradaki insanların tapulu mallarını geri verin. Biz sorgulamayacağız onları. Buradaki tabii burada konteyner kentlerde çekebilirsiniz. Buradaki konteyner kentleri var. Orada konteyner kentlerde kalan insanlarımız da barınma ihtiyacı var. Ama şimdi benim de barınma ihtiyacım var. Ama gelip burada Mağaracıklı Kurtderesi insanların parsellerinde, topraklarında benim vicdanım el vermez orada oturmaya. Bir şekilde hazine vakıf arazilerinde ısrarcı olmamız lazım.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bu çok önemli kurmak dünya kadınlar da bu konuda.